Estağfurullah kardeşim, dikkat et kendine.
Yenge, görüşmek üzere, tanıştığımıza çok sevindim.
Eyvallah. Öpüyorum çok Ömer'im benim. Burası neresi ya? Ha. Tamam kanka, sen de. Selam söyle.
Bye bye.
Ya on on beş dakikaya gelirim eğer ki sorun olursa yani, bilginiz olsun. Tünele giriyorum şu an. Denizin altına gireceğim. Evet. Sağa girelim. Tatlı kalka gidelim. Değil mi aşkım? Mutlu musun? Çok mu stres oldu? Çok mu stres yaptım? Sevmiyorum aşkım ben. Sevmediğim için. I'm done. You know? Don't worry. When I hit the Anatolian side, I will be more better. O internet çekiyor lan burada. Arkadaşlar. Avrasya Tüneli'ne internet koymuşlar lan. Çatır çekiyor hem de. Değil mi lan? Güzel izleyebiliyorsunuz değil mi? Arada kopuyordur ama ben görüyorum, on megabit falan görüyor. Ben bilmiyordum lan bu kadar internet çektiğini. Burada gayet akıyor yani. yirmi dakika. From here to home twenty minutes my love. Buradan bizim ev yirmi dakika diyor. Çok iyi. Trafik yok ya. Dondurma alalım mı eve giderken? Belki tatlı yeriz. Lapki. Yudan. Tamam. Kurtuldum kanka. Avrupa yakasından. yirmi dakikaya da evdeyiz inşallah. Trafik yok. Evet kardeş. Kurtulduk. Tünelden çıkacağız şimdi. Az kaldı. Evet. Aynen öyle bro. Böylelikle çıkmış olduk. Aşkım, here is Kadıköy. Now in eighteen minutes we will be at home. From Kadıköy. Buralarda biraz fıkılı yollar. Oha, Porsche'muş lan bu. Şekil şükül yapan. Allah, Porsche'san şekil şükül yaparsın kanka. Kusura bakma. Adam Porsche çıktı. Kanka.